Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTv ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Yepyeni bir seriyle ama diğer serilerimizden çok çok daha farklı anlatacağı hikayeyi, bize anlatacağı olayı ne bir altyazı, bu Türkçe, İngilizce, ne bir konuşma, ne bir altyazı, ne de farklı dilde bir şey sunmadan sadece hal ve hareketlerle yöneteceğimiz karakterin başına gelen olaylardan ve bulunduğu ortamdan, çıkardığı derslerden ve başından geçen hususlardan anlayabileceğimiz bir hikayeyi sunacak. Ve başlıktan da gördüğünüz üzere oyunumuzun adı Inside. Xbox One ve PC'ye özel bir oyun. Lafı fazla uzatmadan şöyle herhangi bir tuşa basın diyor. Oyuna giriş yapalım. Limbo'yu bilen arkadaşlarımız olabilir, bilmeyenler olabilir. Şu an Steam'de ücretsiz olan, oldukça keyifli, bulmaca tabanlı ve aynı zamanda yine bir karakterin macerasını anlatan, ufak küçük bir karakterimizin 2 boyutlu macerasını anlatan bir oyundur Limbo. Yandan görünümlü ama oyunu anlatışı, oyunun ilerleyişi ve oyunun size sunduğu, hani şöyle söyleyeyim, oyunda ilerlerken karşınıza çıkan olayların size etkileyişi gerçekten her şeyle 10 numaraydı. Sanatsal anlamda 10 numaraydı, sesler konusunda 10 numaraydı. İşte Limbo çıktığı dönemde çok beğenildi. Sonra yeni nesil konsollara ve bilgisayarda vesaire çok sevildi. Yeni nesil konsollara da yapıldı. Ve şimdi onun yapımcısı ikinci bir oyunla, Limbo'nun yapımcısı ikinci bir oyunla karşımıza çıkıyor. Playdead isimli yapımcı Inside isminde bir oyunu bizlere sunuyor arkadaşlar. Ben bu sene en beklediğim oyunlardan bir tanesi Inside'tı. Geçtiğimiz sene E3'te duyurulmuştu. Duyurulduğu günden beri sürekli haberlerini kovalıyorum. Hani yapımcı vazgeçmedi, umarım yapıyor vesaire diye derken sonunda bu oyun çıktı. Hikayesi konusunda hiçbir fikrim yok. Karakterimizin adı, karakterimiz kimdir, kimi yöneteceğiz, olayımız nedir, neredeyiz, ne oluyor, ne bitiyor, bu hani kasvetli hava neden? Bunların hepsini oynadıkça göreceğiz. Belki karaktere adımızı, kendi ad, yani bir adı yoksa bile ona bir ad belki biz vereceğiz. Onu bizden birisi kabul edeceğiz. Bakalım bu tarz bir oyun olacak. Ben çok konuşmayı severim biliyorsunuz. Beni sevenler, beni izleyenler zaten böyle seviyorlar. Lafı daha da fazla uzatmayayım dilerseniz. Artık 2-3 dakika oldu. Yavaştan serimize başlıyoruz. Beğenileriniz, yorumlarınız daha güzel kılar umarım. Umarım beğenirsiniz. Haydi bakalım. Inside başlar. Anam. Lan cengaver. Yukarıdan atladın. Hayırdır, sen kimsin? Nereden geliyorsun çocuk?
Neredeyiz şu an? Bildiğin kasvetli, hani ne ödüğü belirsiz şey vardı. Harry Potter'ı zamanında izleyenler bilir. Yasak Orman diye bir orman vardı. Yasak Orman. Ya da Yüzüklerin Efendisi'nden Entlerin bulunduğu orman vardı. O ormana benziyor. O orman gibi olmuş. Böyle ıssız, nereden ne çıkacağı belli değil. Kendini sürekli güvensiz hissettiğin, korunaksız hissettiğin bir yer. Ve burada küçük başlı, küçük yaşlı bir çocuk. Bakalım neler yaşayacağız onunla birlikte. Hoppa. Hop. Koçum benim. Aa, aa! İnsanları götürüyorlar. Hocam, insanları kamyonlara yükleyip bir yere götürüyorlar. Allah Allah. Yalnız çevre sesleri ne kadar güzel olmuş ya. Bunu söylemem lazım. Söyleyeceğim. Bir an kolluyorum bunun için. Arkadaşlar oyunda öyle bir ses var ki. Bakın. Özellikle kulaklık takarak dinliyorsanız videoları şunu yapabilirsiniz. Aç bu oyunun ilk kısmını. Kulaklığını tak. Sesi arttır ve uzan. Çayından yudumunu al, iç. Koy bir kenara, uzan. Yemin ediyorum var ya, hani doğanın egzoz sesleridir, araba motor sesleridir, komşuların bağırışmasıdır vesaire, hepsinden uzak. Oh, böyle sanki Karadeniz'de ormanın içinde bir kulübede yaşarcasına kuşlar, böcekler, yağmur damlaları, o hani yağmur damlalarının yapraklarla buluştuğu, yapraklarla dans ettiği o sesler, bak ne kadar güzel. Bu çok güzel olmuş. Bunu deneyeceğim. Siz de bir deneyin, belki hoşunuza gider. Neyse devam edelim. Çevre sesleri çok hoş olmuş. Hoppa. Aha. Onlar maske mi takıyor? Aa, maskeli iki adam var. Bu arada oyunun sesini biraz daha açmaya çalışacağım sizin için. Şöyle yapayım. Bir saniyenizi rica edeceğim. Oyunun sesleri gerçi en sonda ama ben daha da açmaya çalışacağım. Şöyle en sona getirdim. Xbox One'dan da açtım sesini. Pekala. Ben şu an Xbox One'da oynuyorum. Şu an Xbox One için oyunu satın alabiliyorsunuz. Evet, görüntü geldi. Oyunu Xbox One için satın alabiliyorsunuz sevgili dostlar. Bilginiz olsun. 7 Temmuz'da da PC'ye çıkacak. Oyunda biraz ilerleyelim. Bu çocuğa bir isim verelim. Yani şu an ismini bilmiyoruz. Belki bize ileride bahşeder ismini ama ismini bilmiyoruz. Bu çocuğa bir isim bulalım İlerleyen bölümlerde.
Umarım çok ses yapmamıştır. O ileride bir devriye var. Bir kontrol noktası. Köpekler falan. İnsanları nereye götürüyorlar? Neredeyiz? Biz bir şeyden mi kaçıyoruz? Hani bir yerde tutsak mıydık? Oradan mı kaçtık? Hop hop. Aman aman. Aman. Aman çocuk. Bir yere mi ulaşmaya çalışıyoruz? Ne hikayemiz? Hiç bilmiyorum gerçekten. Bakalım ne çıkacak karşımıza. Hoppa. Hop. He. Acaba şey mi? Şöyle hop. Hani gerili patlasak dedim. Olmadı. O zaman şöyle yapacağız. Sen hocam. Sen geleceksin. Tam tahmin ettiğim gibi. Seni buradan aşağıdan göndereceğiz. Ne yapalım? 8 yaşındayız. Boyumuz kısa. Daha tam olarak gelişmiş değiliz yani. Ama 8 yaşında bir çocuğa göre de hiç fena değiliz. Böyle çevredeki şeylerden destek almaya ihtiyacımız var. Oh, soğuk, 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 soğuk. Sakın fenerini buraya tutayım deme. Sakın. Lan. Oh! Ah, ah, köpek. Köpek. Lan hadi, hadi. Oha, oha, oha. Koş, koş. Çocuk koş. Koş lan, koş. Allah'ım, Allah'ım. Biliyorlar. Burada olduğumuzu biliyorlar. Burada bir hareketlilik olduğunu biliyorlar. Of. Son anda, son anda. Allah'ım hasta olacak çocuk. Koştur koştur. Nefes alışı duyuyorsunuz değil mi? Kıyamam ya. Okey. Aha. Aha yine maskeliler. Koş. Evlat koş. Koş. Atla. Ah, saklan saklan saklan. Güzel. Sanırım gittiler. Okey tamam, devam edebiliriz. Hop. Ah. Hey. Arabasından inecek galiba. Arabadan indi lan. Bismillahirrahmanirrahim.
Ay. Ah, hayır, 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 koş, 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 koş. Aşağılık herif, bırak beni. Defol git. Ah, hayır, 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 hayır. Aha, bir araba da oradan geldi. Aa, arkadan da geliyor. Ah, kaç, kaç. Hadi çocuk, hadi çocuk, hadi çocuk. Ah, oha, oha, ateş ediyorlar. Lan köp. Hayır, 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 hayır. Hadi, hadi, hadi. Uf. Aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi. Bir çocuk için fazla bunlar. Ya bu çocuk ne yaptı kardeşim? Camınıza taş mı attı? Ha? Çiçeklerinizi mi koparttı? Ne bileyim efendime söyleyeyim, kiraz ağacına çıktı da kiraz ağacından aşağıya mı işedi? Ne yaptı lan bu çocuk? Ekmek mi çaldı fırından? Manavdan elma mı çaldı? Bu çocuk ne yaptı ya? Abi bir çocuğa sıkacak kadar kötü ne olabilir ya? Ne yaptınız? Adamlar ateş etti acımadan ya. Vallahi hasta olacak yavrucak. Zatürreye çevirmese. Of. Fena yağmur yağıyor. Allah'ım nasıl bereket yağıyor şu an. Hop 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 hop. Cesur çocuk ama. Yüreği bedeninden büyük. Nasıl da koştu, nasıl da durmadı, nasıl da teslim olmadı. Koçum benim. Yürü çocuk, yürü çocuk. Hadi. Allah'ım ya çok çok güzel olmuş. Zaten şu an bu oyunun aldığı puanlar arkadaşlar 100 üzerinden 95-100 civarında. Metacritic'te 92-95 arasında bir puanı var. Yani yılın en beğenilen oyunlarından bir tanesi oldu şu an Inside. İnceleme notlarıyla. Ne oluyor lan? O ne ya? O ne ya? Civciv mi o? Bunlar civciv mi ya? Lan nesiniz siz? He? Keratalar. Nesiniz bakayım siz? Hop. <laughs> Çok iyi. Bizim peşimizden geliyorlar bak. Siz de mi ıslandınız? Siz de mi kafayı sokacak bir yer arıyorsunuz? Gelin can. O ne? Bunlar domuz mu? Domuz gibi. İnanmıyorum.
Buradan değil. Hop buradan. Dur bakayım. Bir aşağı in. Heh. Hoppa. Pekala. Evet. Yavrucaklar dışarıda kaldı. Hop hop. Aman diyeyim. Ne bu? Gördüğüm her şeyi de böyle çekesim gelir ha benim. Gerçek hayatta da merak ettiğim her şeyini böyle elimi parmağımı falan sokarım. Bir gün kaptıracağım. Bu neymiş? He, çalışmadı. Ha, biz bu duvarı aşamıyoruz değil mi? Evet. Şu yukarıdaki şeyi düşürmemiz lazım. Bir şekilde bu makineyi çalıştıracağız bence. Bu makine artık bir hava akımı mı oluşturacak ya da bir şey mi olacak bilmiyorum. Şu yukarıdaki kutuyu görüyorsunuz bakın. Onu düşürmesi lazım. <clears throat> Çalışmıyor bu. Şu kolu da şöyle yapınca bir şey olmuyor. Burada bir şey var mı? Ha, burada kapı kilidi var. Kapıya destek atmışlar. Lan! Ha, gelin gelin gelin. Gelin gelin yavrucaklar gelin. Ha. Civcivlere bak. Ben civciv diyorum. Civciv gibi ses çıkarıyorlar. Biraz da böyle metal ses çıkarıyor gibiler ama. <laughs> Şunlara bak. Paşam bunlar bu çalışmıyor ya. Sizin bu konuda bir bilginiz var mı? Aha. Aa, çalıştı lan. Pıs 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 pıs. O zaman bir de şunu çekelim. Bakalım ne olacak. Ha, sizi mi oraya atacağım? Ama canilik bu. Ölmez misiniz? Sizi o kutuya atmam lazım. Siz ona çarpacaksınız ve onu düşüreceksiniz. Ama geldi benim peşimden geliyorsunuz. O zaman şöyle yapacağız. Bir saniye. Okey. Evet. Umarım ölmezsiniz. <laughs> Ölmediler. Ölmediler lan, yerim sizi. Gelin koynuma sokayım da sizi de götüreyim. Okey. Teşekkür ediyorum dostlar. Hakkınız ödenmez. Cansınız civcivlerim benim. Orası iyiydi, yağmur yoktu ya. Burası nereden çıktı şimdi tekrar? Allah'ım Allah'ım, nereye gidiyoruz acaba?
Okey. Şu kasaya atlamam lazım. Lan onlar ne o ya? Anam anam. Of. Domuz cesedi bunlar. Bunlar domuz cesedi. Hayda. Uy, üzerinde de kurtlar var hatta. Kurtlanmış domuz cesetleri. Artık kurt mu solucan mı neyse o. Şunu şöyle yapacağız. Hoppa. Ay, öf, leş gibi de koku. Vallahi leş. Öf. Yağmurun kokusu bile engelleyemiyor. Leş bir koku var burada ya. Oo, resmen bataklığa dönüşmüş bura. Ne olmuş? Ah. Allah kahretmesin. Bu nasıl bir koku? Yemin ediyorum Semihallahu limen hamide deyip ruhunu teslim eder insan bu kokuda. Öyle bir koku var. Domuzları kesip kesip öldürüp öldürüp atmışlar hep. Kurtlanmış onlar da koku yapmış. Leş. Baksana karaya vurmuşlar. Güzel. Kurta bak. Tüh. Anam. Ah! Allah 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 Allah. Hop. Ah. Bana bak, kendine gel. Kendine gel. Oğlum ne yapıyorsun? Hoppa. <laughs> Lay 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 lay. Aa, buldum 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 buldum. Hop. Ah. <laughs> Anam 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 anam. Of. Of, son anda. Ya defolup gider misin? Ah. Aa, insanlar var burada. Hey. Merhaba. <laughs> Ben de insanım. Hayatta mısınız? Çökmüş hepsi. Domuzcuk. Sen niye ayağa kalkmıyorsun? Kafayı vurdun tabii. Şunu mu çekeceğiz? Ah. Solucan mı o? Ne ya? O kurt mu o? Aa, hayvan ayağa kalktı. Paşam. Aa, itmeyeceğim onu. Geri çekeceğim. Dur. Dur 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 paşam. Sana ihtiyacım var. Hadi. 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 Şuna tutunmam lazım. Brış. Hadi oğlum brış. Okey tamam. Ne oldu lan? Aa, bir dakika. Makinenin içine girdim, onlar ayaklandı.
Oğlum bu nasıl bir oyun? Bu nasıl bir şey? Bir dakika gelin. Sizle kapıyı açacağız. Evet. Hadi. Bak yürüme hareketleri yapıp görüyor musunuz? Oha. İyi de onlar kim? Onları nasıl kontrol edebiliyorum? Çıkar beni buradan. Ah. Hepsi tekrar bayıldı. Oğlum nasıl bir oyun bu? Hop. Ah. Hadi bismillah. Ah. Arkadaşlar geçiyorum. Allah'ım. Tekrar dışarıdayız. Burası terk edilmiş bir sanayi bölgesi mi? Bir araştırma merkezi mi? Neresi burası? Araba hurdalığı mı? Ya arabalar öyle bir hale gelmiş ki ya burası bir araba hurdalığı ya eski bir sanayi. Hani terk edilmiş, bayağı kötü şeyler olmuş, terk edilmiş. Ya da büyük bir patlama mı oldu, bir şey mi oldu? Her yer yıkılmış çünkü. Bir hastalık mı vurdu, bir salgın mı vurdu şehri, ne oldu? Kamyonla getirilen insanlar. Uyuyor mu lan hepsi? Horlama sesi sanki o. Bir fabrika gibi bir yere getirmişler, bir yere getirmişler. Dur. Düğmeye falan mı basacağız? Yok, düğme yok. Hoppa. Hadi paşam, hadi paşam. Koçum benim, hadi. Kırmızı tişörtüyle var ya, bu kasvetin, bu iğrençliğin, bu korku dolu diyarın hikayenin ortasında parlıyorsun resmen sen. Hoppa. Aha, gene civcivler. Aa, kuşmuş onlar, civciv değil. Pır etti uçtular gittiler. Şu yukarıdaki şey düşecek büyük ihtimalle. Onu bir şekilde düşüreceğiz. Ortada bir sandık varsa düşer hocam. Yüksekte bir sandık varsa muhakkak düşer. Kuraldır bu.
Okey, oradan değil. Şuradan yetişip atlayabilir miyim acaba? Bu böyle bir şey değil. Farklı bir olay var burada. Bunu böyle yapsak. O! Ah, paşam benim be. Koçum benim. Okey, orayı kırıp bir yerde delik açacağız. Hadi sandık gidiyorsun. <gasps> Has! Aşağı diyor. Pekala. Ah! Ah! Bacağım. Daha hızlı olmamız lazım. Daha hızlı olmamız lazım. O. Ah! Son anda. Son anda. Huh. Son anda çocuk. Hadi. Yürü be evlat. Anası var ya kaymakla beslemiş paşamı. Kahvaltılarda kaymakla beslemiş. Şimdi burada da bir yol var. Burada da bir cihaz var. Burada da harekete geçirebileceğim biri var. Tamam, burayı böyle açtım.
Ha. Bu öyle bir şey ki. Çıkar. Çıkar kendini. Ah. İlginç. Diğer çocuğu da bastırmamız lazım oraya. Diğer kişi kimse. İlginç bir olay. Şu delikten gidelim bakalım. O ne lan? Haydi. Burada bir sistemi bozduk. Bu sistem neyi çalıştırıyordu acaba? Pekala. Hoppa. Ha, diğerinin içeri gitmesini engelleyeceğiz. Çıkar. Çıkar. Ah. Ah. Uf. Tamam, burayı kapattık. Bir bulmacamız var belli ki. Tamam. Genel olarak ilk 20 kaç dakika oldu? O 20-25 dakika bir süre olmuş. Bir ilk izlenim için güzel. Hikaye bir gizemli başladı. Hikaye bir güzel başladı dostlar. Yani en azından olaylar bir hoş başladı. Eğer severse, yani sevin ya da sevmeyin, serisi gelecek. Yani bilginiz olsun istediğim bir oyun. Ama sevmeniz diyorum. Affedersiniz. İsteğim sevmeniz yönündedir. Çünkü bu tarz oyunlar her zaman çıkmıyor. Bu ve benzeri sanatsal oyunlar her zaman çıkmıyor. Bir yandan huzur veren, hani doğa sesiyle vesaire huzur veren, bir yandan da karakterin başından geçen olaylarla, bir yerden sürekli kovalanmasıyla, bir tehdit altında, bir tehlike altında olmasıyla oyunun ve dinamikleriyle bu birleştiğinde biraz daha gizemleştiren, olay gizemleşmesini sağlayan unsurlarıyla oldukça ilgi çekici bir oyun olarak gözüküyor. Inside ikinci bölümüyle tam bu noktadan devam edecek. Bakalım bu küçük genç arkadaşımız, bu çocuğumuz başından neler geçecek hep birlikte göreceğiz. İlk bölüm bu şekildeydi dostlar. Eğer beğendiyseniz lütfen alttan beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyorum. Beğenileriniz ve yorumlarınız benim için çok çok önemli. Bu kanalın daha da ilerleyebilmesi, daha güzel işler yapabilmemiz için beğenileriniz, yorumlarınız çok çok önemli. Çünkü Bir işi en güzel yer, yani bir işi yaptıktan sonra onu güzelleştiren, zaten güzel de bir iş olsa onu daha da güzelleştiren şey bir insanların ona olan bakış açıları ve bunu beğendilerse beğenilerini göstermeleri ve yorumlamalarıdır bana göre, yani olumlu ya da olumsuz eleştirilerdir. Ben çok çok teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Sağlıcakla kalın efendim. Hoşçakalın.